Arkadaşlar merhaba. Bugün beş Ağustos iki bin yirmi beş Salı ve Fransa'dayız. Bugün Fransa günü. Hem Deauville var hem de La Teste de Buch var. Deauville'le başlayalım önce. Deauville Hipodromu'nda yedi koşulu program gözüküyor. Yani gerçi yedi koşulu programdan fazla da ama öyle. Evet, e, bu arada dünü de hatırlatmam lazım. Ee, tabii böyle geniş kupon verdik ama arkadaşlar ne olursa olsun verdik ve kazandık ve tutturduk. Ee, Burada on üç bin iki yüz otuz beş lira tutan arkadaşlarımızı ben tebrik ediyorum. Vermiş olduğumuz sürprizleri kullananlar e, varsa. Yani yatırdığınızın on katını alıyorsunuz genelde. Tabii ki bu böyledir. Yani ortalama böyle küçük altılı bunlar, yani büyük altılı değil. Evet, e, birinci koşu tabii büyük oynayan arkadaşlar, e, yani şu an sonuçta beş bin on bin oynayan arkadaşlar var bizde. Arkadaşlar dediğimiz yani üyelerimiz var. Onların hakkını yiyemeyiz arkadaşlar. Yani orada gördüğümüz atları yazıyoruz ve tuttuğu zaman da tutuyor sonuçta. Evet, birinci koşu on beş yirmide yedili plasenin ilk ayağı Maiden. Ha, bu arada yedili plasede de Jok oturdu. Onu da söyleyeyim size e, dün vermiş olduğumuz Josephine Gordon'un bindiği dört numara Haçmen midir nedir? Geldi. Onu da hatırlatayım. Hani bazı arkadaşlar bazı yorumlar falan yapıyor. Haberleri yok daha. Dünyadan haberleri yok. E, Adamlar negatif yorum yapıyor hala bize. Beşinci senemizdeyiz. E, Facebook'a girin bakın. Ben artık diyecek bir şey bulamıyorum. Ben hep direkt ban yani. Evet, e, bugün de Maiden iki yaşlı İngilizler bin yüz metreye çıkacaklar. Burada Deauville'de dört numara Banko. Burgesina. Burgesina. Maxim Guyon'la Mehmas yavrusu. Pardon, çok özür dilerim. E, Repel. Az bu da ikinci ad arkadaşlar. Repel, Nibey, Clement Lecour, Banko ama beş numaranın da gelir. Yani bunun normalde dört beş bitmesi lazım ya da beş dört. Juddmont'ların atı kolay kolay orada artık ikincilik görmeyecek gibi duruyor. Yani kazanmak için çıkacaktır. Bu iki at e, elinden gelen bütün göreceksiniz gayreti gösterecekler kazanmak için. Evet, altılı ganyan ikinci koşuyla beraber başlıyor on beş elli beşte. Grup bir üç yaşlı Araplar iki bin metreye çıkacaklar. Şimdi Arap atlarında burada şöyle bir durum var. Çok iyi bir inceleme yaptık bunu. Ee, daha evvelden Laffan ile Amjad kapışmışlar. Orada Laffan kazanmış. Amjad da ikincilik yapmış. Ama nasıl kafa baş farkıyla. Yani Laffan baş farkıyla Amjad'ı geçmiş. Burada bir ve dördün dışına çıkma ihtimali hemen hemen çok zor arkadaşlar. Şimdi yok demeyelim. Haşa. Ee, Allah'ın dediği olur sonuçta. Ama ihtimal dahiline baktığımız zaman yani yüzde doksan falan bir dört ya da dört bir bile, hatta ben size ikili bile söyleyeyim burada. E, olması lazım. Görünen bu.
Ee, ha ama koşturtmazlar ya da bir şey olur, ne bileyim, onu biz bilemeyiz. Abi biz altının ilk ayağını bir dört geçiyoruz. Benim size tavsiyem sakın bir e, hani banko veya at yazın yazacaksınız ama bir dört e, yine kapışacak gibi duruyor. Evet. Arap atlarının keyfi. Üçüncü koşu on altı otuzda grup bir dört yukarı Araplar iki bin metreye çıkacaklar. üç numara burada Alternatif Banko. E, Faali Nasır Bulgen, bu da Arap e, yarışı. Araplara ait bir yarış. bir numaralı Moşrif Maxim Guyon ve beş numaralı e, R B Kingmaker. Yani burayı kapatmış oluyoruz yani. üç, bir ve beş. Şimdi burada normalde ben şöyle bir şey söyleyeyim size. Normalde burada e, Al Shaqab Pricing çok e, iyi ama Love Sale denen bu üç numara hani gelir mi gelmez mi? E, Falih Nasır Bulganim. Bu da bunların özel jokeyi zaten. Bakayım üzerine basınca görecek miyiz onu? Yok. Link yapmamışlar. Neyse. Sonuçta bu normal bu safkanın gelmesi lazım ama biz bir ve beş yazdık burada. Kapattık burayı yani. Dördüncü koşu şartlı erkek iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metreye çıkacaklar. üç numaralı Oton Marvin Grandin çok şanslı arkadaşlar. birde bir yaptı ama e, Leteste Bush'tan geldi buraya. Deauville'e geldi yani. Sonuçta bakın, demek ki ben Lateste Bush gibi kıyı hipodromlarında değil. Buraya geldim yirmi yedi bin euro, öyle oradaki yedi sekiz bin eurolara değil demek istiyor. dört numaralı Goodbye Manu, Maxim Guyon ve iki numaralı Komerebi, Christian Demuro. Evet. Godolphin atı, Fabre'lerin atı, yani antrenör hepsi çok iyi yani. Antrenör iyi, sahip iyi, jokey iyi. Yalnız bu Pinatu, Pinatubo. Pinatubo'yu pek ben duymadım. Yani yeni türü herhalde bu Pinatubo. İlk kez duyuyorum açıkçası. Evet. üç, dört ve iki. Beşinci koşu on yedi kırkta handikap dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. dört numaralı Let It Fight. Zaten bu ayakta patlarsak patlayacağız yani. Bu yani kesin. Yani patlama ayağı burası. dört numaralı Let It Fight. Christian Demuro. yedi numaralı Pierre Legrand, Maxime Guyon. üç numaralı Purple Mood, Gent Marien. bir numaralı Briatou, Theo Baclet. Şimdi bakın dört, yedi, üç ve bir dedik ama burada ben size daha atlar vereceğim arkadaşlar. dört, yedi, üç, bir tek at gibi yazmamız gerekiyor. Şimdi atlar bir yok. on iki, Princess Blonde, Augustin Madamet'le. on dört Delfin Santiago'nun bindiği Safkan Saguaro. Yine hemen onun aşağısında Benjamin Marinot'u on beş Maestro Chop. Yani bilemiyorum ama burada e, şu iki numaralı K iki Sax'ı Garlem Guetgay olabilir yani.
Yine ben öldüm.
Bu da mesela La Tesla Bush'ta genelde at binerken Deauville'e gelmiş mesela. Bu da ilginçtir. Şimdi biz inceliyoruz ya atları. Oraya bakıyoruz. dört yedi üç bir ön planda, on iki, on dört, on beş ve iki arka planda. Bunun dışında at geliyormuş yani. Altıncı koşu on sekiz on beşte şartlı dişi iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metre çıkacaklar. üç numaralı Safkan La Maritza, Christophe Soumillon'la Banko. Evet. My Highness ciddi rakibi yani otomatik olarak Godolphin'ler. La Maritza Banko arkadaşlar. Biz Banko'mu seçtik, burada bu. yedinci ve son koşuya geldik. Handikap dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Burada da iki numara Alternatif Banko Presse Diretta, Gallum Guetgey. Bu safkan da La Teste Bush'larda gözükmüş ama bakalım bir numaralı Game Stars Maxim Gyon, yedi numaralı Stars of Fall Christian Demuro, üç numaralı Hypercore Jeremy Motrat. Evet ve arkadaşlar bir at vereceğim son olarak, mutlaka yazalım onu yazabiliyorsak eğer. on üç numaralı Gusion Spice. Doubleism yavrusu Leo Russell biniyor. Başka da sürpriz vermeyeceğim. Gerçi çok da sürpriz değil ama yani bence bakalım nasıl bir şey çıkacak bu at. Bu da Brism yavrusu. Evet, Anthony Hamelin'ler falan buralarda gözüküyor aşağıda. on dört numara Anthony Hamelin. Allah Allah. Çok ilginç. Onu e, Hong Kong'dan hatırlıyoruz. Andre Hamelin. Andre Hamelin miydi? Anthony Hamelin. Evet. O Andre Hamelin ya. Bu Anthony. Anton Hamelin. Evet, nitekim e, iki alternatif banko bir, yedi, üç ve on üç. Arkadaşlar yine Fransa, La Teste Bush izleyebilirsiniz. Finger Lakes ve Horse için Premium Star üyelik gerekiyor. Aynı zamanda Ankara için de. Kocaeli açık. Evet. Deauville ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.